Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand.
Evet arkadaşlar selam. Kayışdağı'nın girişindeyim. Ee, R D beşte yaklaşık bin kilometre oldu. Memnunum. Ee, böyle giriş seviyesi değil de biraz daha profesyonel kullanacaksanız alabileceğiniz bir bisiklet. Aslında teknik olarak giriş seviyesi olan bisikletlerle aynı teknik özelliklere sahip. Beyin olarak, motor olarak, ekran olarak aynı teknik özelliklere sahip. Ama kadro olarak R D sekiz modeliyle aynı kadroya sahip. Yani aslında bir orta segment model. Ee, R D sekize paranız yetmiyorsa alabileceğiniz orta segment en iyi bisiklet. En büyük avantajı şu orta amasör. Konfor için. Yani siz giriş seviyesi değil de orta seviye bir şey alacaksanız, işe gideceğim, gezeceğim vesaire bir şey alacaksanız böyle bir şey almanız lazım. Çünkü yolda giderken çukurları hissetmemek için şu amasör çok önemli. Giriş seviyesi modellerde yok.
Onun dışında bataryası kadronun içinde. Ekstra ben bir tane de batarya buraya koydum. İşe git gel, hafta sonu gez. Güzel bisiklet. Tavsiye ederim. Bu bisikleti de aldıktan sonra mutlaka hidrolik fren, mekanik frenle geliyor. R D sekiz hidrolik frenle geliyor. R D beş mekanik frenle geliyor. Hidrolik frene geçmeniz lazım. Ee, sensörleri mutlaka takmanız lazım. Başıma gelen kötü bir şey oldu mu? Kötü bir tecrübe oldu mu? Ya bana pedal dayanmıyor niyeyse. Pedallardan sıkıntı çekiyorum. Hep böyle bir yalpa yapıyor, bir şey yapıyor, tamir ediyorum. Bir yerden sonra kurtarmamaya başladı. Onları da Shimano marka pedallarla değiştireceğim. Onun dışında on amper bataryası var normalde. Ama yeterli gelmemeye başladı bana bir yerden sonra. Çünkü gezilere gidiyoruz. Gezilere gittiğimiz zaman rahat gezemiyorum. Acaba dönüşte eve dönebilecek miyim? Gezerken geziyorum, problem yok ama herkesten ayrıldığımda eve dönüş yolunda bataryam yetecek mi gibi bir sorunlarım oluyordu. O yüzden arkaya şöyle ufak bir yirmi amper batarya daha ekledim. E, toplamda otuz amper bir bataryası oldu. Konforundan çok memnunum. Yolda rahat bir bisiklet. Yani diğer giriş seviyesi modellere göre rahat bir bisiklet. E, bence uzun vadeli kullanacaksanız, e, çok amaçlı kullanacaksanız alınabilecek e, giriş seviyesi bisiklet aslında bence bu. Yani o diğer X S yirmi beş modeli, R K R S üç Pro'lar, Speedlight'lar, ya bunları giriş seviyesi olarak adlandırıyoruz ama e, onlar çok düşük zamanlı kullanımlı bisikletler. Yani böyle hafta sonu binerim, işte bir sahile iner gelirim tarzı bisikletler. İşte çok amaçlı kullanacaksanız işe giderim, okula giderim, e, hafta sonu geziye giderim vesaire gibi kullanacaksanız mutlaka şu orta amortisörlü kadroya geçmeniz şart. Yani konfor için yolda çok iyi hissediyorsunuz. Ben bütün modelleri denedim. Yani yolda diğer modellerde resmen bir tahtanın üzerinde gidiyormuşsunuz gibi bir hissiyatı oluyor. Ee, diğer modelleri kullanan arkadaşlar yanlış anlamasınlar. Herkesin bisikleti kendine güzel. Ee, ama yeni alacak arkadaşlar için e, kullanım amacına göre böyle bir tavsiye vermek zorundayım. Dediğim gibi alabileceğiniz aslında uzun vadeli kullanım bisikleti bu. Giriş seviyesi olarak. Biraz daha maddi durumunuz iyiyse R D sekiz almanızı tavsiye ederim. Çünkü kendiliğinden hidrolik freni var üzerinde. Ee, Çalışma sistemi kırk sekiz volt. Bataryası bunun on volt, onun on iki volt amper pardon. Bir tık daha iyi. Hani R D sekiz al bin bisikleti ama ona paranız yetmiyorsa orta vadeli kullanım olarak giriş seviyesi bisiklet bence bu aslında. Diğer modeller problemli. Hem bataryaları dışarıda, e, yolda çok fazla şey gördüm. Bisikleti kullanırken maşaların kırılma durumları olmuş. İşte Speedlight'larda, R K R S Pro'larda falan böyle sıkıntılar çok gördüm. Ee, X S yirmi beşin şeyi sağlam bu arada, kadrosu sağlam. Yani hiç buna da paranız yetmiyorsa ama bisiklet almak istiyorsanız X S yirmi beş de alabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız mutlaka abone olun ve beğenin.